Merhabalar. Bugün G T A Online'dayım. Cadılar Bayramı güncellemesi geldi ve boş boş takılacağımız öylesine bir video olacak. Öncelikle tek başımayım. Bu üzücü bir durum. Çünkü herkes okulda, ben tek başımayım. Ah be. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hazır kanalın birinci yılı. Ben ilk videomu Ali ile çekmiştim ama maalesef yanında Ali yok. Kendisi de okulda. Dedim ki neden çekmeyeyim G T A beş videosu. Tam bir yıl olmuş be. Tabi ara ara girdiğim bir oyun ama yine de eskisi kadar oynamıyorum ya. Ha, karşıma yaratık çıkarsa kapışırım. Araba gelirse yapışırım. Bir şeyler yaparım artık ama onun dışında bir gazinoya gideceğim. Az önce bir çark çevirdim. Çok kötü bir şey çıktı. Alt F dört attım. Eğer geçersiz sayıldıysa ben o çarkı bir daha çevirmek istiyorum. Yoksa da zaten yapacak bir şey yok ha. Evet, yirmi üç saat elli iki dakika sıfır sekiz saniyeden sonra ben artık buraya vedamı ediyorum. Yapacak bir şey yok. Ya olsun. Bir dahaki sefer artık. Araba güzel bu arada ya. Her gün girip alsam mı acaba? Siz de girip alabilirsiniz. Araba güzel. Tabii biraz bahtınız karaysa alamazsınız ama dur bakayım ben ne yapacaktım? Ha, şey gösterecektim. Bugün bu arabanın bedava olduğunu gördüm. Krieger. Fena bir araba değil. Güzel arabadır. İstiyorsanız gelin sizinle bunu bir modifiye edelim. Ben bu arabayı çok seviyorum ama bu benim bağımlı olduğum bir araba. Cheetah. Bunun da modifiyesini yapmıştım. Kanalda vardır belki ama pek de izlendiğini söyleyemem. Vallahi gecenin atmosferi bayağı güzel bu arada. Işıklar falan, bir de R T X falan geldi ya oyuna. Atmosfer harbiden güzelleşmiş. Bunu daha önce de söylemiştim. Ama bu sefer boş yapıyorsun diyen bir hali yok be. Hadi girelim şuraya. beşinci garaj mıydı?
Boş mu yapıyorsun anlamadım.
Oğlum ya. Bak bu garaja da girmiyordum. Şunun videosunu çektim. Sevilmişti. Şunun da videosunu çektim. O da çok sevilmişti. Bu iki arabanın da benim için yeri ayrı. Bunlar niye ayrılmış? Bu iki aşk kuşu. Ben onları birleştireyim mi bakayım bir. Şimdi ortadaki Dorado'yu şunun yanına alırsam çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Garajımı falan düzenlemek istiyorum. Para da kasıyordum ama biliyorsunuz kış güncellemesinde bir villa konuşuluyor. Bir bildiğiniz malikane. Bu malikane güncellemesi gelirse ben onu alacağım. O garajı da çok güzel bir şekilde dizeceğim. Vallahi böyle yıllardır yapamadığım bir şey yapmak istiyorum. En azından G T A beşe bu şekilde veda edersem içimde kalmaz. Bu arada araba güzel gözüküyor. Harbiden siyah yakışıyor ya. Ben siyah rengi çoğu şeyde seviyorum. Vallahi kimisi işte şu arabaya kırmızı yakışır, bu arabaya beyaz yakışır dese de ben arabaların çoğuna siyah yakıştığını düşünüyorum ya. Çok güzel bir renk abi. Hiç öyle iç kartacı falan değil. Merhaba. Modifiyeye geldik be abim. Hadi bize bir şeyler yap. Aynen öyle. Armor takmayacağım. Frenlerini iyileştirebilirim. Sürerken lazım. Tabii bunları da şey yapalım. Şimdi egzozuna geldik. Bunun klasik egzozu neymiş? Üsttenmiş. Aslında güzel biliyor musun? Tuhaf bir tarz. Fena değil.
Şimdi klasik üçlü egzozumuz var. Ondan sonra ikili egzoz. İkili yuvarlak bu. Biraz daha yuvarlak hali. Bu ne bu? Titanyum hali. Bu da dörtlü egzoz. Ay maşallah. Bir şey diyeyim mi? Farklılık değil mi? Hani stok egzoz harbi farklılık hissettirmiyor mu? Yani şuralara egzoz koymak yerine. Bence güzel bir havası var bu arada ya. Böyle dursun. Ben mal mıyım acaba? Şimdi ortasına çizgi çekebiliriz. Karbon. Güzel mi duruyor? Şimdi güzel duruyor. Yalan yok. Bu da düzeltiyor mu bu? Aynen. Bu düz hood. Bu da çok tatlı bu arada. Bu ne? Yine karbon. Bu ne? Karbon. Karbon kullanıp kullanmayacağımdan henüz emin değilim. Düz kaput kullanmak istiyorum aslında bak. Hani bu şekilde de kullanabilirim ama bu şekilde de kullanabilirim ama benim için bundan daha yana gitti. Yılların eskimeyen kornasını da takalım. Şimdi neon ışık kullanayım mı kullanmayayım mı emin olamadım ama bir tane takayım. Şu headlights'ı ben Arena War'da halledeyim. Strips. Ha bak bunlar aslında fena değil. Beyaz olmasın ya. Bak, güzelmiş. Ve Santana yok. Bu ha. Yarış arabası oldu. Bu da aynı şekilde markalı, sponsorlu araçlara benziyor. Yok abi bu kadar da arabayı mahvetmeyelim ya. Arabanın orijinali kalabilir aslında. Harbiden arabanın orijinali kalırsa belki bir nebze şöyle bir şey yapabilirim. Ama yok ya. Hani güzel duruyor, tamam güzel duruyor ama nedense bir emin de olamıyorum. Ketçap istemiyorum. MowBlow kalsın, klasik olsun. Kırmızı bundan zaten şaşmıyorum. Trim color. İçine bir bakalım. Valla bu tarz şeylerle çok uğraşmayacağım ama mavi mi olsa diye düşünmedim değil. Bence mavi içinde ultra blue kullanalım. Bu sefer cream emblem kullanmayacağım. Secondary color nereyi değiştiriyor? Oğlum arabanın içini değiştiriyor bu. Bari içini gösterseydin. Ya bunları da ultra blue yapalım, eşit olsun yani. Hiç uğraşmayalım. Bu kamelonlar çok güzel ya. Siyah yakışıyor arabaya ama içimden de hep böyle bir kullanasım geliyor da bu çok çok parlak ya. Siyah yine gidiyor abi. Siyah. Siyah hep gider ya. Satsam yetmiş dört bine beleşe aldığım içindir o da. Valla ne yapsak bunu? Ya bunu altta eşit tutalım diye düşünüyorum. Siyah kalsın, ekstra bir şey olmasın. Spoiler. Ha bak. Tamam bak bu da bak bu da güzelmiş aslında. Şöyle bir şey var. Klasik spoiler. Bu aslında bak bu çok tatlı böyle. Ne havada ne aşağıda, ortası. Bu ne kanka, hani bank ya. Şuraya üç kişi oturturum ben, tamam mı? Böyle gezersin yani. Bu bildiğin bank. Bunu geç. Bunu Allah bilemedim. Bu tatlı duruyor. Ama bu da çok kendine has bir havası var bu arada.
Bence değiştirmeyelim. Spoiler kendine has olsun. Transmission, Turbo Tuning. Yani ihtiyacım olmuyor. Çünkü sonuçta yarışlarda falan işe yarıyor genelde. Şimdi lastiğe geldik. Ya bir kere bu en önemli noktamız. Ama ne kullanabiliriz bilmiyorum. Tuner genelde en sevdiğim lastiklere sahip ama farklı bir tarzda gidebilirim yani. Sürekli aynı tarzı yapmak istemiyorum. Mesela S U V'da aradığım şeyin olacağını çok düşünmüyorum ama aslında bak bunlar fena değil. Ama içimden bir şey diyor ki bunu al. Bak bu bayağı güzel duruyor. Venom'u alalım. Ondan sonra tekerlek rengini de ha, yine siyah olsun. Bak her şeyle birlikte siyah olsun. Tire design'e gerek yok. Ya da olsun mu? Güzel mi durur? Yok ya, durmaz. Güzel durmaz. Tabii kurşun geçirmez olsun. Siyah kalsın. Ekstra bir şey yok. Bunları güzel bir çakalım abi. Tamam. Güzel. Bitirdiğimize göre çıkabiliriz. Bir şey değil mi? Harbiden güzel oldu ha. Yani şimdi şöyle yapalım. Arnavor'a gidelim. Bunun ışığını da halledelim. Ne yapalım? Kırmızı mı yapsak? Mavi mi yapsak? İçi nasıl duruyor? Vallahi fena değil. İçi de güzel. Bu arada bana destek olmak istiyorsanız ki şu an ihtiyacım var. <laughs> Takipçilerim de düşmeye başladı. Sanırım çektiğim videolar nedense ilgi çekmiyor. Eskiden Minecraft videoları çekiyordum. Ondan sonra birkaç ay bıraktım çekmeyi. Çünkü içerik gelmiyor aklıma. Ayrıyetten istemediğim bir şeyin içeriğini çekmek de istemiyorum. Şimdi bazıları ne yapıyor? Sırf izlenme uğruna sevmediği bir şey de olsa çekiyor. Çünkü izleniyor sonuçta, bir içeriği var. Ya bilmiyorum, ben eğlenmediğim içeriği çekmek istemiyorum izlenmek için. Minecraft'ta eğlenmediğim bir oyun olmasa da yani yedi yirmi dört çekip Minecraft kanalı olmak istemezdim şahsen, dürüst olayım. Ben eğlenmek için buradayım. Kendi kafama göre. Minecraft'ta artık eskisi kadar eğlendirmiyor ki eminim ki birçok kişi sıkıldığını düşünüyorum. Bir modlamaya çalışıyor, bir şeyler ekliyor. Çünkü oyunun orijinali eskisi kadar keyif vermiyor. Ya tabii ki bu herkes için geçerli değil ama. O yüzden kafam ne istiyorsa onu çekmeye karar verdim. İsteyen izler, isteyen izlemez. Zaten bu yönden de bir başarım olacağını düşünmüyorum hayatta. YouTube üzerinde yani. Öylesine keyifli şekilde çekeceğim. Kara şimşek oldu. Dındır dır dır. Çok güzel ha. Vallahi. Kara şimşek nereden geldi aklıma bilmiyorum ama umarım bilen vardır. Bu beni cezbetti şu an. on numara beş yıldız. Çok tatlı oldu bu arada. Araba da hızlı ha abi. Az buz bir şey değil. Harbiden basıyor bu arada. Beleş bir araba için bence mükemmel. Tabi şimdilik beleş. Bir kaçırmazsanız iyi olur yani. Abi umarım hani bilmiyorum nereden geldi bunu söylemek aklıma ama hani umarım hayatınız güzeldir ya. Ne bileyim bir çevreniz vardır, arkadaşlarınız vardır. Bu güzel bir şey, harbiden güzel bir şey. Ben asosyal bir insan olduğum için çevremde say desen iki üç kişi sayarım yani, başka da kimsem yok zaten.
Tek olmak böyle bir şey. Bir video çekmek için mesela Ali'den başka yok, fark ettiniz mi? Hani kimse yok yani çevremde. Belki Shadow var bir tane, o kadar yani, iki kişi. Bu biraz kötü bir şey ya. Ama şu, şu da bir gerçek. Hani çevrenizde otuz kişinin olması, yani gerçekten sadık değillerse, gerçekten arkadaş değillerse hiçbir şey abi. Yani ben bir sadık dostu otuz kişiye tercih ederim. Çünkü o otuz kişi yarın bir gün seni bırakır. O çocuk seni bırakmaz abi. O senin ömrün boyunca senin yanında olacak. Ha, Ali olur mu? <laughs> Olmayabilir. Benim sadık dostum var mı yok mu orasını bilmiyorum ama. Arkadaşlarınıza dikkat edin. Bana kalırsa herkese de kaynaşmayın abi ya. Ben asosyalim gerçi, pek bir şey anlamam bu konulardan ama. Ben sekizinci sınıfta okulu bıraktıktan sonra bayağı bir boşluğa düştüm. Nasıl diyeyim? Böyle dört yılda beş yıl mı oldu? Oldu bayağı galiba. Lise sona geçtim. Üniversiteye geçeceğim. Sesim belki öyle göstermiyordur bu arada. Hani onu da söyleyeyim. Hani videoya giren belki şey, ya bu küçük çocuğu mu izleyeceğiz? De hayır, yani ben on sekiz yaşıma girmek üzere olan biriyim ve yani daha bu saatten sonra da iş bulmam lazım. Bir sürü şey yapmam lazım. Ama pek de bir şey yaramıyor şu an. Pek de okuduğumu söyleyemem. İş bulsam muhtemelen ne bileyim bir hamburgercide falan çalışırdım <laughs> herhalde. YouTube'u da aslında bu yüzden tutturmak istemiştim. Bir nebze olsun para kazanabilirsem, tutturabilirsem hem evimde olurum. Rahat olurum. Bir sürü şeye de rahatlıkla yetişebilirim. Hayatta pek başarılı değildim. Burada da başarılı olabileceğimi ummuştum ama olmadı. Öyle boş işte ya. Allah. Biz Batman'e devam ya. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde güleceğiz abi. Maalesef şu ülkede biraz zor. Eminim şu an birçok kişi ne yapacağını içten içe düşünüyor. Yalnız kaldığında depresyona giriyor. Oğlum güneş o kadar güzel vuruyor ki gözüm kör olacak. Ama yalan yok. Harbi atmosfer güzel. Umarım size de güzel gözüküyordur. Çünkü ekran, görüntü, monitör farkları oluyor. Hele ki telefonda bence hiç güzel renkler yok. Ki benim gibi telefon kullanıyorsanız kesin yoktur da. Ve Cadılar Bayramı yine bitti. Gece yine gelir. Ama ben asıl kış güncellemesini bekliyorum. Çünkü dediğim gibi villalar geleceği çok konuşuldu. Eğer siz de villaları falan merak ediyorsanız bence gidin bir para kasın abi. Çünkü henüz sızdırılan pek bir görsel yok. Ben de merak ediyorum. Hatta villa değildi, malikaneymiş. Yani zaten oyunda villalar satın alınabiliyor. Villalarımız var. Havuzlu mamuzlu falan ama pek bir şeye yaramıyor. Normal ev. İnternette görmüştüm. Malikane gelecek. İçinde böyle soygun yapabileceğimiz bir yer olacak. Yeni bir soygun türü gelecek falan. Uğraşırlar mı bilmiyorum. Malikanenin geleceği hemen hemen kesinleşti sanırım ama soygundan hiçbir fikrim yok açıkçası. Gelmeyebilir yani. Ben malikane gelecekse boşu boşuna gelmeyeceğini düşünüyorum sadece. Sadece bir ev olsun, malikane olsun falan. Umarım öyle olmaz. Bir amaca hizmet etse daha güzel olurdu. Çünkü en azından oyuncuları da bir nebze G T A altı çıkana kadar idare edebilirdi. Çünkü eminim ki çıktıktan bir hafta içinde herkes o güncellemeyi sömürürdü. İstersen büyük bir soygun güncellemesi yap yani.
Abi kesin sömürürler ya. Rockstar güncellemeler gelmeden önce böyle hintler verirdi. Map'te ufak ufak değişiklikler yapardı. Ben hep öyle şeyleri arıyorum böyle bir güncelleme gelmeden önce. Ne bileyim bir yerde bir farklılık mı var ya da ilk defa gördüğüm bir obje mi var? Bu belki yeni bir güncellemenin temeli olabilir. Mesela gazino geldikten sonra Locker Room'a şey geldi abi. Böyle bir inşaat geldi. Construction ne bileyim ne deniyor lan onlara. İşte ne bileyim inşaat halinde bir şey oldu. Tahtalar mahtalar geldi. Tadilat sesleri. Dedik ki buraya bir güncelleme geliyor. Ondan sonra bir ay sonra işte Cayo Perico güncellemesi duyuruldu. Öyle anlamıştık mesela. Rockstar böyle şeylerle uğraşıyordu. Ama bu ara o kadar saldı ki hani G T A altıya odaklandığı için muhtemelen. Oyunda diyorum ya mesela şu araba. Nerede o araba? Heh, bu araba. Ben bunu satın almadım ama Ali bana ekran açıp göstermişti. Bu arabanın üstüne bir tane böyle hood ya bir şey koyuyoruz yani genelde arabaların. Modifiye. Ha, şu şundan. Arabanın içinde duruyormuş. İki koltuğun ortasında. Kanka bu nasıl bir <laughs> uğraşmazlık ya? İnsan modifiyeyi de bir düzgün getirir değil mi? Ha düzelttiler mi onu da bilmiyorum bu arada. Düzeltmedilerse daha büyük problem. Hani olur işte gözden kaçmıştır falan ama. Araba geleli bir ay falan oldu. İnternette ufak bir spoiler görmüştüm. Burada böyle çalışma şeyleri vardı. Ne bileyim borular morular vardı. Sanki inşaat halindeydi ama. Yani pek de bir şey yok açıkçası şu an oyuna gelip baktığımda. Belki sonra gelir. Ya da fake bir ipucuydu. Bilmiyorum ama. Neyse o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Çok uzun bir video olmayacak. Zaten öyle uzun bir içerik de yok yani. Öyle biraz konuştum. Öylesine video başlatmak istedim. Yani benim gibi olan insanları gerçekten merak ediyorum ya. Benim çevremde kimse yok böyle. Yani herkes sosyal, böyle ne bileyim içli dışlı, ne bileyim bir sürü arkadaşlar var işte. Güzel yani, çevreleri iyi, kafaları rahat. Hiç böyle dertli, ne bileyim sanki psikolojisi bozulmuş gibi davranmıyor. Abi benim gibileri var mı yok mu artık merak ediyorum ama. Eğer varsa da yorumlarda kendini gösterirse çok memnun olurum. Çünkü tanışmak isterim. Her neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu videoluk böyle olsun. Aklınızda oyun fikri falan carçurt bir şey varsa bu herif beni öldürür mü? Yok herhalde. Neyse. Harbi karmaşanın içinde kaldım. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atarsanız da beni desteklemiş olursunuz.
I take it this isn't a social call.
Beni mutlu eder. Ben yeni videolar için uğraşacağım ama muhtemelen hani öyle aman aman bir içerik fikriyle gelmeyeceğim.
No problem. I'll get 'em off your back.
Normal videolar olacak. Her neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Gününüz güzel geçsin abi. Görüşürüz.